Devir ayarımız var. Devir ayarımız. Evet, yeşil kabuğunu soyar. Soyma işlemimiz
Fındığın hakkını vereceğiz. Bakın bir fiyat açıklanıyordu. Peşinden bir firma, Cumhurbaşkanımızın 2 gün önce ziyaret ettiği ülkenin firması aşağı çekiyordu fındığı. Ondan sonra tüccar biraz daha aşağı çekiyordu. En fakir fukara da elindeki fındığı ucuz satmak zorunda kalıyordu. Emeğini vermezsen tarıma nasıl ağırlık vereceksin? Onun için önce düşünüp ne yapmamızı konuşuyoruz. Ezbere iş yapmadan gideceğiz. Ve burada bunu eğer yaparsak, bununla ilgili fındığı fındık olarak satarsanız 2 milyar dolar. Benim dedem de, babalarım da, babam da fındığı çuvalla satardı, kabukla satardı. 60 kiloluk fındık kabuklu satardı. Şimdi işlemeye başladık. Eğer bunu çikolataya çevirseniz 2 milyar dolar 8'den başlıyor, 10-12'ye doğru gidiyor. Buna ağırlık vermemiz lazım. Hep beraber vereceğiz. Şu anda fındığı yedikten sonra kabuğunu atıyorduk. Biz ondan aktif karbon yapıyoruz. 2,5 liralık kabuk şu anda 145 liralık bir ürüne dönüşüyor. Fabrikayı kurduk. 21 tır makina. Bunu ama bana düşmezdi bu. Belediye başkanına düşmezdi. Bunu hep beraber yapacağız. Şimdi konuşmalara bakıyoruz. Herkes görevi bir başkasına delege ediyor. Don diyor, para bekliyor. Verim diyor, para bekliyor. Biz yapacağız bunu. Sigorta ise biz yapacağız. Niye biz sigortamızı kuramıyoruz? Bu kadar gelirin olduğu yerde bu şeyi niye kuramıyoruz? Buradan kazanç elde ediyoruz. Balda diyoruz ki birinciyiz. Fındıkta birinciyiz. Bal nerede? Nerede? Tenekeyle mi satacağız yoksa katma değeri yüksek ürünlere mi çevireceğiz? Bunu yaparsak emeğimizin karşılığını alırız. Bunu verirsek tarım zıplar. Gıdanın enerjiden sonra milli güvenlik gibi en önemli konusu bu. Niye biz lisanslı depoyu hala bekletiyoruz? Sözünü aldık. Hep beraber yapmamız lazım. Koyun fındığı oraya. Fındık banka gibi. Bankaya para yatırıyorsunuz, burada fındık yatırıyorsunuz. Karşılığında belgenizi alıyorsunuz, ihaleye de giriyorsunuz, istediğiniz şekilde kullanıyorsunuz. İşte don oluyor, iniyor, çıkıyor fiyat. Bunu siz en az 3 sene tutuyorsunuz burada. Fındık bahçeleri bir ay fındıktan sonra 11 ay boş.
11 ay boş. Hayvancılık merkezi kurduk buraya. Şu anda biz kesimhane yaptık. Tavuk gazdı, yumurtaydı, hepsini üretiyoruz şu anda. Kesimhane açtık. Mezbahanenin en büyüğü burada. Türkiye'nin en büyük mezbahanelerinden birini Fatsa'ya açtık. Tıpkı OSKİ'yi buraya getirmemiz gibi. Tıpkı yer yok dediniz, bu çamur içindeki yere kapalı salonu yaptık size. Burayı bir aslında salon oldu burası. Yani burası pazar yerine koskocaman bir şey haline getirdik büyükşehir olarak. Ya bunların hepsi bir gayretle oluyor, emekle oluyor. Yani arkadaşlar kimseden bir şey beklemeyeceğiz. Hep beraber yapacağız. Bu bakımdan hep beraber hareket edelim. Fındıkla ilgili bir espri yapayım. İşe yaramayan adamla da patoza koyalım, koruk fındıkları atalım. Tamam mı? Patoz bu işe yarasın hiç olmazsa. Dedikodu üreten, işe yaramayan, verimi düşen çürük, acı fındıkları da patoz atsın. Yine belki başka işe yarar. Biz o kabuktan yine aktif karbon yaparız. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.
Beraber alalım.
Buyurun.